Oğlum bizim boyumuz iki metre mi anasını satayım, bu ne? Bu ee, vay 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 vay. Oh yeah. Konuşalım. Ee, dinliyorum. Çok zayıfsın. Zarganısın. Salona... Aha. Vay be. Kendi e, dükkanımızda bunu çağırabiliyoruz ha. Nasılsın? Galiba Türk iş ha. Türkiye büyük ihtimalle. Çünkü görüyorsun yani hemen. Tamam reis, sıkıntı yok yani. Hemen sinirlenmene gerek yok. Mal market. Reis karizmasın ha. İtfaiye kıyafeti ne alaka anasını satayım? İtfaiye misin? <laughs> Oha. Adam spora gidiyor. Ablam spora gidiyor. Bak orada görüyorsun yani çalışıyor. Aa, oyun demo olmasına rağmen bence mükemmel bir oyun. Daha başlamadık ama mükemmel bir oyun. Bu ne? Tamam. Şu an iltifat edemezsin. Ee, zenginim. Çok komiksin. İstersen <laughs> Oo! Lan tam bak, Türk yapımı oyun büyük ihtimalle. Abi oyun Türk yapımı ve Türkiye, bildiğin Türkiye ha. Türkiye'nin kızları. Görüyorsun yani her şey var ha. Mükemmel. Ben alfalığımı koyacağım buradan. Hadi bakayım. Şimdi dayı bizim dükkanımız nerede ya? Envanteri aç diyor. Ee, tamam. Alet menüsünü aç diyor. Allah Allah. Ee, yumruk. Tak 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 tak. Ananı satayım. Oha. Reis iyi misin ya? Yanlış oldu. Çüküne vururum ha. Bak iki metreden vurabiliyorum anasını satayım. Şuna bak şimdi. Ananı satayım. iki metreden vuruyorum. <laughs> İtfaiye nerede ya? Sönüş söndürsün ya. Aa vuruyorum hala. Çat çat çat. Kafasına kafasına vur vur vur. Oha kaç. Tamam haritayı aç diyor. Tabi biz şu şeyini nasıl yaptık lan? Ama ele geçelim he. Yorumluk var. Ananı satayım, polis geliyor. Polis mi geliyor? Uyarı aldım. Polis uyarısı aldım ben. Polis uyarısı değil mi oğlum bu? Bana mı öyle geliyor? Polis uyarısı lan. Ee, hocam polis gelmez inşallah. Altıma sıçarım yani polis gelirse. Bu polis mi? Vallahi polis. Ah!
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Bu polis değil mi? Bana mı öyle geliyor? Silah mı lan elindeki? Stop diyordu, ben sokarım ama ha. Eee, Polisi dövmem yok mu? Polisi dövmem yok mu? Polisi döveyim mi? Stop Ray. Yeah. <laughs> Aynen. Aynen kardeşim benim. Oğlum her, her bokta etkileşim var. Aa dur geliyor. Geliyor. Çıkmak sok çıkmaz sokak gibi değilmiş. Yoruldun değil mi götlerse he? Ee, yoruldum. İki dakikada yorul. Döveceğim şimdi. Ee, gel buraya. Hadi. Götlerse. Yakalayamadı, yoruldu. İki, iki dakika koştu anasını satayım, hemen yoruldu ha. Haritada market var. Müzik stüdyosu. Oo hocam. Her türlü karaoke falan yapacağız. Karaoke. Rakip spor salonu diyor. Bizim spor salonumuz nerede? Spor salonum. Tamam, bizimki burada, rakip burada. Çapraz. Ben buna dalarım de. Tamam. Banka. Tamam. Pazar var. Ee, tekinsiz adam. Sıkıntı yok. Hafiften kas yaptım zaten. Saldırırız yani her türlü. Destekleyici mağazası. Evimiz varmış yatmaya. Gayet mükemmel. Ekipman mağazası. Mükemmel. Biz biziz. Parti evi var. Sıkıntı yok. Her türlü oradayız yani her gece. Süpürgeyi al diyor. Götümüzden mi alacağız süpürgeyi? C G Y M. Selamünaleyküm. Bak bak bak, göt dairesine bak. Her bok almış buraya. Üst katta vardır şimdi. Bas. Bas. Dur, yanlış yerden bastık. Bas. Aslanım benim, aferin. Aferin. üç, dört, beş. Tamam hadi gel sen de döner yek biz ya, boşver.
Direkt gel bir döner yiyelim ya.
Ya bizim buraya gelsene sen kanka. Gelmiyor mu? Kafana şimdi izle şöyle buradan vur. Ananı satayım. Abla seni de şöyle götten vurursak. Abla in aşağı, in in. Bizim dükkana geleceksiniz kardeşim. Bizim spor salonu daha iyi. Bak reisim yeni üye olmuş sen galiba. Şöyle sana da vurdum. Evet, sıkıntı yok. Üyelerimiz yani gelsinler. Abla bak. Siz ikisiniz galiba, nasıl satayım şuna bak. Ee, çöp kutusu. Çöp kutusunu boşalt diyor. İlk önce bir çöplerimizi koyalım. Süpürge. Al. Ee, süpürgeyi neremize soktuk biz lan? Envanter var. Kapat. Ee, ne oluyor lan?
Hocam. Sakin ol. Sakin ol. Bir şey yapmadık ki. Sakin ol. Sakin ol. Ah ah. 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 Gel buraya. Niye vuramıyorum ben polise ya? Ya gece oldu anasını satayım ya. Gece oldu. Dur bakayım. Uyuyacağız o zaman biz ya. Ee, uyusak mı? Eve gidelim mi? İlk önce bence eve gidelim. Gece olunca çünkü yapsak ne olacak ki? Aa dur, biraz aydınlık burası. Işık var mı? Işık var mı? Işık yok. Burayı temizleriz ya biz. Dayımın olur. Şuradan kapa. Süpürgeyi ver bir bana. Heh. Bak yılan. Yılan. Muz ne yaptınız burada? Muz mu soktunuz? Niye burada muz var hep? Muzdan başka bir şey yok ha. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan izleyenler için like atıp abone olmayı unutmayın. Adamsınız eyvallah. Çöp kutusu tam doluyor. Burası bizim bilgisayarımız. Ee, sandalye yok anasını satayım. Sandalye yok. Bilgisayar var, sandalye yok. Ay beni. Bir sene basketbola gittik o kadar bu oğlum. Yeah. Tamam. Uyu. Oğlum ben spor salonunda uyuyorum. <laughs> Bir de ev var dedi bana. Ama neyse burada da uyuyabiliyoruz. Güzel. Paramız şu anda üç bin üç yüz yetmiş üç dolar. İngiliz anahtarı al. Yok ki. Yok ki. Oo, sıçmaya yerlerimiz var. Girebiliyoruz mu? Kanka biz giremiyorsak anlamı yok ya. Bilgisayar var. Oo, shit man. Bütçe. Üyeler. Üye olanların ismi burada görünüyor. Müzik varmış. yüzde yüz telifli. Ee, tamam. Tamam. Instagram. Çok güzel. Puanları galiba orada görüyoruz. Bir şeyler var burada. Burada bir şeyler var. Bakacağız buraya. Aç kapıyı. Aa, buradan alacağız. Toz. İngiliz anahtarı. elli dolar satın al. Yatak ve çöp kutusunun yerini değiştir. Bunu keserim mi? Hey. Pardon. Yatağı nereye koyacağız? E kaldır diyor.
Oğlum. Ee, tamam. Envantere mi geliyor bu zaman? Ee, çöp kutusu her zaman bak size söyleyeyim. Çöp kutusu giriş yok, sıçmanın yanında olur bu arada. Sıçıyorsunuz tam da ortada, çöpü de bırakın. En mantıklı olan bence böyle. Bak. Güzel. Gayet güzel. Yatak. Bu benim yatağım galiba. Benim yatağım burada olabilir. Niye? Çünkü hem çalışırsın hem de uyursun. Spor aleti satın al diyor. Bilgisayardan mı alacağız bunu? Fitness e, Q M, Q M Bench Store. Yeah. Vay. Vay. Şimdi belirli bir şey söylemiyor bana. Ne alacağım ben karar veriyorum. Bu ne? Bu uzanıyorsun. Ufaktan bir hareketler. Bak klasik kullanılan şeylerden alacaksın her zaman. Çünkü en çoktan o şeyler, anladın mı? Koşu bandı var mı? Koşu bandı. Aha var. altı yüz seksen. İlk önce ben bir koşu bandı alırım. Her türlü bir tane alırsın. beş tane al diyor. Bisiklet aldım. Bisiklet galiba. Üstüne bir insan bir yazar ya. Ha bak bisiklet bu. Al bisiklet. He. Full sürümünde diyorum daha. Aa, bench press. Severiz. Ondan da aldık. Ee, squat. Sıkıntı yok. Dumbbell. Tamam. Aldık mı? Paran az, bankadan ya da tekinsiz adamdan borç alabilirsin. Tekinsiz adam ne alaka kardeşim? Dayı küçük şunlardan yok mu ya? Oğlum bunlar bile yedi yüz elli lira ya. Tekinsiz adama gidelim mi? Borç alabiliyormuşuz bundan. Şimdi mesela diyelim borcumuzu aldık, ödemedik diyelim. Ne olur bilir ki yani en fazla. En fazla ne olabilir yani? Çalar mı? Alet alabiliyoruz mu? Oha. Adamdan alet alabiliyorsak çok iyi bu arada. Tamam. Çok belalı tip. Vay vay vay. Reis. Isınıyorsun. Hava sıcak zaten anasını satayım. Şuna bak, güneş var. Hareketlere bak, hareketlere. Hep var. <laughs> Oha! Hap var, cigara var. Eks var. <laughs> Ruj var, toz var. Sana ne lazım abi? Ananı satayım. Böyle bir Türk oyunu yok. Böyle bir Türk oyunu yok. Hayırdır kardeşler, sen benim ağzıma sıçar büyük ihtimalle. Ee, öyle geziyorum dersin yine sıçar her türlü. O yüzden ne satıyorsun diyelim. Oha, çok iyi ya. İllegal destekçiler.
Karlı ama illegal diyor. Protein tozları bunlar büyük ihtimalle. Aa, takipçi bot tutabiliyoruz bak. Tekinsiz adamı diğer salonu sabote. Aa, ananı satayım. Biraz daha para biriktirelim, bunu alacağım. Sabotaj her türlü olması lazım. Dayı. Para lazım. Dayı. Hayırdır desem döver mi acaba? Çok merak ettim de neyse bir daha seninle karşılaşmayayım, yumruğu yersin ha. Oo. Şşş. Eee. Bankaya gideceğim ben ya. Ama çok çabuk hava kararıyor ya, yemin ediyorum. Banka dedi A T M olması lazım. A T M'e gideceğim. Nerede dedi bu A T M? Uyuyalım biz bir. Gece çalışamıyorum biliyor musun? Gece dokunuyor kardeşim. Uyu. Ya çalarsın ya da yakalanırsın. O maymuncukla çalıyoruz o zaman. Öyle, öyle oluyor galiba. Ama şimdi o da sıkıntı. Aslında elli dolar. Yakalanırsak sıkıntı. Ver oğlum ver. Yemin ediyorum ver. Yok. Yemin ediyorum var ya. Yakalanırsak sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Neredeydi? Ya. Oh my god. Bir bakalım ha. Selamünaleyküm. Lan. Oğlum ben niye giremiyorum buraya? Tamam. Full sürümünde olacak büyük ihtimalle bu. Ay sıçayım. Neyse sıkıntı yok. Full sürümünde de oynarız. Ee, buradan devam. Oha lan. Ev ucuz ama ha. Ev ucuz ama sıkıntı yok. Full sürümündeymiş zaten. Ya dayı bizim eleman nerede ya? Heh burada. Dayı iki saattir seni arıyoruz ya. Kardeşim bu işe böyle başlanır. Nereden ne çalacağız ama o önemli. Anladın mı? Ara, ara mahalleler sıkıntı reis. Sakin ol da. Seni bile çalabilirim şu anda. Multivitamin. Çalabiliyor mu lan? Para, para falan çalabiliyoruz mu? A T M. Büyük ihtimalle A T M olacak bak. Abi beni benden alıyorsunuz ha. Yemin ediyorum. Banka. Tam düz ilerle. Banka burası oğlum. A T M. Maymuncuğu böyle bir çıkar dayımın oğlu. Tamam mı?
Aha. Lan bir şeyler çıktı ya ekranda. Bir dakika. Dayı bu ne demek şimdi? Bir yere gösteriyor. Bir yerden demek ki. Gece e, rakip spor salonundan herhalde. Bakayım bir. Şu an yerler gösterdi. Bu yerlerde A T M galiba. O ananı satayım ev. Vay. Ama şimdi yüzde yüz yakalanırız ha. Eve girebiliyoruz lan. Özelliğe bakın satayım. yüzde yüz yaparız da biz bunu. Gece yaparız, tamam mı? Reis. Acaba bunun evi mi lan bu? Şimdi ama dışarıda hep. Vay. Mükemmel. Ben para A T M'ye sokacağım ama ya. Aç. Kredi çek. dört yüz dolar. Tamam. Hatta altı yüz daha çek. Sıkıntı yok. Ben bunu her türlü halledeceğim arkadaşlar. Heyecan yapıyorsunuz ama heyecan yapmayın. Önce bir satın alalım. Bir tane daha satın alacağız. O da bu olsun. Aa, olmadı. Hangisi lan? Heh şu. Satın aldık. Okey. Hemen bunları bir döşeyelim arkadaşlar bizim spor salonumuza. Şimdi ortalığı nasıl yıkıyorum izle. Bak bu hanımefendi tam bak. Bu iki hanımefendi tam spor. Bizim spora gelmeli bak. Bak. Oraya gitme işte bak. Oraya gitme reisim bak. Oraya gidiyorsun olmuyor. Şimdi bizim alanımız bayağı küçük hocam. O yüzden çok güzel ve kullanışlı bir şekilde halledeceğiz. Bunu buraya koyalım. Bak köşede adam bassın. Burası sıçarken bok kokusuyla birlikte enerji gelsin, anladın mı? Tamam. Ee, bu tamam, bu buraya konur bence. Cama doğru bakar. Oradan keyfini biliyor. Sıkıntı yok. Metrik koyacağım. Şöyle. Bakayım nasıl oldu. Bence güzel. Ne zaman açıyorlar? Aa. Gelsinler abi. İki tane koyduk. Sıkıntı yok. Gelsinler. Oğlum. Bunu ortaya mı koysak? Bunun yanına koymayalım diye düşündüm. Ya da dur. Bunu buraya koyalım. Böyle. Düz mü koyduk? Evet. Bundan bir tane daha mı aldık biz ya? Para sıçıyoruz galiba. Bunu da buraya koyduk. dört. Heh, bak bunu buraya koyarsın işte. Dur. Bunu buraya koyarsın. Buradan alırlar ister, isteyen herkes. Bu teker teker yaptıracak her boku bize ya. Broşürü al diyor. Broşürler ha bak burada. İyiden bir tane alalım. Kaliteden de bir tane alalım. Aa. Oğlum. Full sürümde bulunur diyor. E sadece basit alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz evet. Bakayım belli şey. Basitten aldık.
Nereye yerleştireceğiz bunu? Broşürü on tane mi alacağız oğlum, biz ne yapacağız? Ablam. Biri girdi bak buraya. Biri girmedi mi? Demin. Ben mi yanlış gördüm? Ben... Kaç tane aldım bilmiyorum. Buraya lamba yok mu? Dayım lamba ekler insan ya. Yemedim. Ha var. Işık açık olduğu halde aydınlattığı şeye bak. Oo reisim. Ella Algan. Allan. Harikasın. Harika. Bas. Bas. Evet. Yok sıçtı demin de. Tamam, sıkıntı yok. Ha, hiç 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 ara vermek yok. Devam. Harikasın. Harika. Arka kaslar doğru çoğunlukla e, önem vereceğiz. Gaza getir. Oo, gaza getiriyoruz. Bas. Bas. Bas oğlum. Zaten gaza getirildi. Hadi bakayım ona göre. Adam ol. Saygılar ablam. Seni herkes sıçıyor, ondan sonra başlıyor nasıl satayım. Enerjiyi oradan alıyorlar galiba. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bir tane daha broşür alacakmışız. Aldık. Al, bakalım şimdi. Broşürleri dağıt. Ay koçum benim. Gerçekten öneriyorum. Yani al bakayım. Uzağa o kadar da düşmedik. Peşindeyim, elbet geleceksin. Allah rızası için. Geleceksin, gelmediğin anda o götünden kan alırım bak senin buraya gelmen için. Gece oldu, çalışıyorum. Auro Settling. Bekliyorum seni kanka. Oğlum niye Allah rızası için diyorum ben sürekli? Reis. Hiç kimse gelmiyor he. Ana nazı. Bek. Fen fenasın yolu göster. Onu, onu satıyor. Vay. Bak. Adam zengin büyük ihtimalle. Neyse. Bak şimdi camiyi arkana alıp sağa dön. Ee, sonra damlarsın. Ee, evet. O nasıl? Alo. Reis. Sen mi sıçmaya gittin? Hop. Ben de geleyim mi? Ba- o bir şey söyleyeyim mi? Bayağı kişi oldu. Ee, bir müşteri üye olmak istiyor. Tabii ki. Tabii ki. Hoş geldin kanks. Ee, isim, özellikler. Tamam.
Tamam. Nasıl üye olacak bu eleman? Ee, cami arkana al. Yolda devam. Aynen. Reis sen gelir misin? Oo, herkes gülüyor ha. Şş. Abi ev soy. Aa bak unutturdun reis bak. Ha dur bakayım. Üyelik pazarlığı. Üye olmak istiyorum kardeşim. Bak bu fiyatlar sana özel. Şu anda yer yok. Bu panel üye göstereceğin üyelik planları içerir. Ee, üç, beş, yedi aboneliklerin fiyatını istediğin gibi değiştir diyor. Okey. O kadar da değil. yedi gün seçeneğini seçiyorum diyor. Ee, okey. Ama tek sen mi üye oldun? Diğer elemanlar sıçıp gitti mi yoksa? <laughs> Sorun var bak. Bu işte bir sorun var. Bu işte bir gariplik var. Ev soyacağım da reis. Dükkanı bir kapatacağız. Reisim. Bak biri sıçmaya girdi. Bak sıçacağım ama ha. Şey ben sıçmayacağım. <laughs> Onlar sıçtı da yani. Neyse ben dükkanı kapattım. Kimse kalmadı. Hadi bakayım. Bizim işimiz şimdi başlıyor kanks. Hemen şöyle bir ufaktan. Hadi bakayım. Aha. Ya polis var ya götler bizim kesin yakalayacak da. Vay. Evde ışık yanıyor. Bu ne demek oluyor? Sıkıntı. Yaklaşma. Ya oğlum çok insan var lan. Şikayet edebilir mi acaba onlar? Ya risk anladın mı? Bunlar hepsi risk. Risk. Bir de konuşabilsem. Hocam bak burası güzel. Amına şey. Yanlış yaptım. Heyecan yaptım ya. Bizim reis nerede? Yanlış yaptık ya.